Gerçekten güzel işler yapıyorsunuz. Çocuklarımıza, özel çocuklarımıza da sahip çıkmışsınız. Onlarla ilgili programlar yapmışsınız. Bu çok kıymetli. Tabii biz her şeyi devletten beklememeliyiz. İşte sizin yaptığınız gibi sivil toplum örgütleri vasıtasıyla sahipsiz çocuklara ya da imkanı biraz kısıtlı çocuklara sahip çıkmalıyız. Özel çocuklara sahip çıkmalıyız.
Deprem tüm Türkiye'yi olduğu gibi bizleri de zaten derinden yaralamıştı. Halen de depremin izlerini yaşayan memleketlerimiz var. Onlardan birini seçmeliydik. Biz Hatay olarak karar verdik buna. Şenlikten sonra katılımcı firmalarımızla beraber düzenleyeceğimiz toplantıda ne yapabileceğimiz noktasına tam karar vereceğiz ama bir oyun sahası olabilir veya işte bir ana sınıfı şeklinde düzenlemeye gidebiliriz. Gene çocukları mutlu etmek amaçlı bir projede sosyal sorumluluk projesi yapacağız bu etkinliğin geliriyle.
Evet. Genelde bilmiyorlar Samsun'u.
Evet.
Doğru. Ben geldiğince de öğrenmeye çalışıyorum. Tamamen nerede oldu.
Ağızda güzel bir tat bırakıyor kahve. Yeni çekilmiş.
Buradan elde edilecek gelirle de Hatay'da bir köy okuluna yardım etme planlarımız vardı. Biz de işin ucundan tutalım dedik. Burada güzel bir ekip çalışmasıyla, 50'ye yakın standla güzel bir projenin içinde olmaktan mutluyuz. <laughs>